Ve İsviçre'ye uzanacağız. İsviçre'de seçmenler emeklilik maaşını ve yaşını yükseltmeyi öneren referanduma gitti. 13. maaşı kabul ettiler.
İsviçre'de Covid-19 pandemisi sonrasında yaşanan fiyat artışları emeklilerin maaşlarına yansımadı. Emeklilerin alım gücü günden güne düştü. Bir halk inisiyatifi başlatıldı. Ülkedeki emeklilere yılda 13. maaş verilsin teklifi geldi. Referandum yapıldı, halk sandığa gitti. Sandıktan emeklileri sevindirecek iki karar çıktı. Referanduma katılan seçmenlerin yaklaşık %60'ı ülkedeki emeklilere yılda 13. bir maaş verilmesine evet dedi. Öte yandan emeklilik yaşının kademeli olarak 65'ten 66'ya yükseltilmesi teklifi ise %74,72 oyla büyük bir yenilgiye uğradı. Böylece ülkedeki emeklilere 2026'dan itibaren yılda 12 değil 13 maaş verilecek. İsviçre'de yalnız yaşayan bir kişinin aldığı en yüksek aylık emekli maaşı yaklaşık 2470 euro. Evli çiftlerin emeklilik aylığı da 3854 euro. İsviçre Emekliler Birliği referandum sonucunu tarihi bir başarı olarak niteliyor.